Ne işin var burası?
Alamaz.
Özel mülkte olan sensin komutanım.
Hayır. Alamazsınız.
Şu an tecavüz eden sensin burada.
Aracımı öldürdünüz. Aracıma tecavüz ediyorsunuz.
Evden çıkalım evden.
Aracıma tecavüz edemezsiniz.
Evden. Buralardan çıkalım hep.
Araziye tecavüz edemezsiniz. Tamam mı? Burası benim özel arazim.
Elazığ'ın niyetini.
Kimliğinizi görmek istiyorum.
Yok mu şimdi işe geldim.
Göremezsiniz. Vermiyoruz kimliği.
Ara beni bak abi şurada hiçbir şey yok var.
Jandarma evlerimize mi saldırıyor?
Ara.
Komutanlar buraya aracımıza tecavüz ediyor.
Elazığ'ın ne işin var Elazığ?
Çek oğlum. Çek.
Jandarma evimize mi saldırıyor?
Bu tecavüz ediyorsunuz buraya.
Terbiyesizler oraya durun.
Çağır çağır.
Evimize saldırıyorsunuz.
Git herkesi çağırın.
Özel arazisiniz.
Terbiyesizler.
Çağırın herkesi.
Mahkeme kararınız var mı?
Akıllı olalım ya. Niye öyle?
Burada ne işiniz var?
Burası özel mülk.
Siz orada.
Saylığa geldim
Senin burada ne işin var?
Bura bizim evimiz.
saylığa.
Konuşma orada yalandan.
Aracımıza mülkiyetimize tecavüz
Aldım
Orada yalandan
ediyorsunuz.
arabalara götürüyorsun.
konuşma.
Pakorum adam saylığa gidecek.
Ne oluyor ne? Herkes araba adamlar gidiyor, vermiyorsun.
Aşağı saylığa temizliğe geldik aşağı işi yok.
Jandarma evimize saldırıyor.
Ha? Derdiniz de mi? Derdiniz de ya.
Bura bizim evimiz.
Biz ne evden çıkacağız oraya da.
Evimize giriyorsunuz. Alamazsınız.
Beyefendi bir şey demez.
Buranın insanı bu.
Arkadaş ben bir şey evim orada.
Tamam bırak.
Bura bizim evimiz arkadaşım.
Yok bana kimlik.
Ya bahçemde ne kimliği ya? Eşkıya mı oldunuz ya?
Hayır hayır kimlik yok bende yok.
Yoldan geldiler. Bak eskiya
Burası, burası babamın malı, babamın.
Saylığı var buraya. Saylığı bırakın saylığı gel.
Onu yolda bulacaksın. Burada değil. Burası bizim evimiz.
Adamın saylığı.
Abi bahçeme niye karışıyorsun ya?
Özel arazimiz.
Bahçemize de girdiniz ya.
bahçe yoldan yoldan geldi beyefendi.
E saylığa geldim eşimle beraber çocuğumla.
Yoldan geldi, araziye vurdu.
Ya sizin bahçeniz yok mu?
E saylığa geldim.
Düdüğüne gitmez misiniz siz ya?
Sokağa çıkma yasağı var.
Şu an saylığında.
Saylığa, oradan gidiyorlar, saylık gidiyor.
Yaz cezasını yaz. Ceza yaz.
Terbiyesizler.
Yapmayın ya.
Ceza yaz. Haydi.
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 Allah Allah.
Aracımızı